Herkese merhaba, Aslı Olmak kanalına hoş geldiniz. Bugün Darwin'in çok meşhur bir sözüyle başlamak istiyorum videoya. Ne en zeki olandır hayatta kalan, ne de en güçlü olan. Yalnızca adapte olabilenlerdir hayatta kalan. Tam böyle olmayabilir ama böyle bir cümle. Ve demek istiyor ki esnek olan, değişime çabucak adapte olabilen, değişime kucak açan hayatta kalır. Bunun için çok zeki, çok iyi, en iyisi, en güçlüsü olmanıza gerek yok. Yeter ki uyum sağlamayı bilin, yeteri kadar esnek olun, yenilikleri sevgiyle kucaklayın. Bu yüzden size küçük küçük önerilerde ve fikirlerde bulunmak istiyorum. Nasıl yapabiliriz bunu diye. Tabii ki bunu bu şekilde kabul etmeyecekler de vardır. Ama ben insanın varoluşundan bahsederek bunu anlatmak istiyorum. Hepimiz bir bebek olarak dünyaya geldik. Evet, dışarıya karşı savunmasız ama bir o kadar da esnek. Hem kemik yapımız olarak çok esnek, hem düşüncemiz olarak öğretileri çabucak alabilen, tazecik bir zihne sahip olarak dünyaya geldik hepimiz. Sonra zaman ilerledikçe o kemikler katılaştı. Belki birazcık daha sertleştik. Belki hayata karşı daha fanatik olduk bazılarımız. Bazılarımız düşüncesinin arkasında sağlam durabilmek için diğer düşünceleri kabul edemeyecek hale geldi belki. Ama hepimizin var olduğu süre boyunca bir katılaşma, bir düşüncelerde sabitlik ve fikirlerde bir durağanlık oluştu hepimizin hayatında. Neyse onu o şekilde kabul edip yenisini almaya hevesli olamadık mesela. Ama bazılarımız da bunun farkında olup kendini esnetti, değişimleri kucak açtı, konfor alanından çıktı ve bunu başarabildi. Değişime kucak açabildi ve ilerlemeyi seçti. Hepimiz hayatta daha çok şey istiyoruz. Daha güzel bir yaşam standardı, daha konforlu bir hayat, belki daha çok sevmek, sevilmek ama bunları yaparken ne kadar esneyiz? Yani duygular konusunda da ya da düşünceler konusunda ne kadar esnek bir bakış açısına sahibiz? Belki daha önce sevgi olarak adlandırmadığınız şey zaman geçtikçe değişimle birlikte sevgi olmaya başladı. Bunu ne kadar görüp kabul edebiliyoruz? İşte esnek olabildiğimiz kadar. O yüzden gelin birlikte hem istediğimiz şeyleri daha kolay öğrenebilmek için, konfor alanından daha kolay çıkabilmek için, yeni şeyleri hayatımıza daha iyi adapte edebilmek için, konfor alanımızdan çıkabilmek için özellikle tekrar söylüyorum. Gelin esnek olmayı ve bunu nasıl yapabileceğimizi konuşalım.
Bazılarımız için esnek olmak, değişime adapte olabilmek diğerlerinden daha zor. O yüzden bunlar için basit basit teknikler var. Mesela benim üniversiteye hazırlanırken, sınava hazırlanırken kullandığım bir teknik, beyni şaşırtma tekniği. Yeni şeyleri öğrenebilmek için, yeni şeyleri hayatıma katabilmek için beynimi şaşırtmam gerektiğini biliyordum. Ve bunu nasıl yapıyorum? Daha önce hiç yapmadığım şeyleri yaparak. Mesela alışılmış olanın dışına çıkarak. Her zaman aynı yoldan gittiğinizi düşünün. Nereye gidiyorsanız, okula giderken, işe giderken hep aynı yolu kullandığınızı düşünün. Bu size yeni bir şey katmıyor. Yeni bir şey öğrenmiyorsunuz. Hatta bunu yaparken beynimizi kullanmıyoruz bile. Reflekse dönüşüyor ve sadece gidiyoruz, düşünmüyoruz. Ama bunu gelin arada bir değiştirelim. Farklı bir şeyi hayatımıza katmış oluyoruz böylelikle bile. Ya da mesela böyle oturuyorum diyelim ama öğrenmek istediğim bir şey var, bir ders var, bir konu var. Farklı şekilde oturarak onu öğrenmeye çalışabilirim. Mesela ayaklarım aşağıya bakıyor şöyle otururken ama ayaklarımı ben yukarı doğru verip o kitabı okumaya başladığımda beynimi şaşırtmış oluyorum ve belki de o bilgiler farklı olduğu için, farklı bir anda olduğum için daha farklı ve daha kolay zihnime yerleşiyor. Bu üniversite zamanı işte dediğim gibi arkadaşlarımla ezber çalışmaları yaparken şey yapıyorduk. Mesela normalde bir yerden bir yere giderken nasıl gidiyoruz? Yürüyoruz değil mi? Normal yürüyoruz. Biz ezber çalışmalarını yaparken geri geri yürüyerek bunu yapıyorduk. Beynimizi şaşırtıyorduk. Çünkü beyin geri geri yürümeye alışkın değil. Onun alışılmış olanın dışında bir şeyi ona vererek bir yandan da öğrenmek istediği bilgileri ona veriyorum iki yandan. Hem şaşırtıyorum hem öğrenmem gerekenleri kendime hatırlatıyorum. Böylelikle öğrenmeyi hızlandırıyordum. Bunu hepimiz yapabiliriz. Bu şekilde rutinlerimizi değiştirerek, küçük değişiklikler yaparak ya da öğrenmek istediğimiz spesifik bir konuda çalışma yaparken en azından oturuşumuzu değiştirerek, yürüyüşümüzü değiştirerek, hep içtiğimiz şeyi içmek yerine daha farklı bir bardakta içerek mesela bunu kendimize hatırlatabiliriz. Bir diğer önerim de şu. Mesela 3 öğün yemek yiyoruz. En azından bir tanesini farklı bir şey olarak yapalım. Daha önce hiç yemediğiniz bir şey deneyin her gün. Bu evde yaptığınız tariflerde de geçerli. Her zaman dışarıdan yemek olarak düşünmüyorum. Her zaman yapmadığınız çok farklı bir tarifi denemekle başlayın. Kendi hayatınızı değiştirmek için iyi bir adım atmış olursunuz. Ve bu farklılığı haftada 3 kere 4 kere yaparak pekiştirmiş ve kendimizi, düşüncelerimizi, hayatımızı esnetmiş oluruz. Ve değişime daha kolay adapte olabilmek için böyle hayatımızda küçük, bizim konforumuzu aşırı değiştirmeyen ama en azından beynimizi şaşırtan şeylerle başlayabiliriz. Ha bir de çok önemli bir şey daha. Lütfen ama lütfen kaslarımızı da esnetelim.
Kolay yoga pratikleriyle başlayabiliriz. Tabii bu 30 dakika, 40 dakika olan pratiklerden bahsetmiyorum. Daha yavaş yapabileceğimiz ya da daha kısa süreli böyle 10 dakikalık, 7-8 dakikalık pratikler var. Onlarla da kaslarımızı esnetirsek, gevşetirsek, vücudumuza farklı bir şey gösterirsek o da hayatımızdaki hem düşüncelerimizde hem duygusal dünyamızda bir esneklik, bir farkındalık yaratıyor. O yüzden bunu bir bütün olarak anlayın. Hem kaslarımızı, hem düşüncelerimizi, hem duygu dünyamızı esnetelim. Esnettikçe değişime daha kolay adapte olabildiğimizi fark edeceğiz ve istediğimiz hayata ulaşma konusunda, o değişimleri kucaklama konusunda daha istekli olabileceğiz. O yüzden gelin bu küçük önerilerimi yerine getirin, bir deneyin bakalım neler değişiyor, neler değişmiyor. Lütfen ama lütfen aklınıza gelen böyle farklılaştırma tekniği varsa lütfen benimle paylaşın ve ben de onları da öğrenmiş olayım. Hayatımı değiştirmek için onları da ben de kendimi dahil etmiş olurum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.